Bismillahirrahmanirrahim. Değerli müminler, İslam tarihinde vuku bulan önemli günlerden biri Mübahele günüdür. Hicretin 10. yılı Zilkade ayının 24'ü, bazı tarihçilere göre 25. günü mübahele olayı gerçekleştirilmiş. Nedir mübahele her şeyden önce? Mübahele yani iki farklı düşünceye, iki farklı akideye, iki farklı görüşe sahip olan grubun karşılıklı birbirinin hakkında beddua etmesidir, nifrin etmesidir ve batıl olanın, yanlışta olanın helak olmasını, yok olmasını istemesidir. Bu olayın çok öz olarak tarihçesi şöyledir. Peygamberimiz Necran bölgesine, Yemen bölgesine tebliğ grubu göndermişti. Onlar gittiler, İslam'ı tebliğ ettiler. O bölgede bulunan Hristiyanlar Necran bölgesinden bir heyet teşkil ettiler ve Hazreti Peygamberimizden getirdiği dinin içeriğini, muhtevasını, peygamberin hedeflerinin ne olduğunu öğrenmek için yola çıktılar. Medine'de Hazreti Peygamberimizle buluştular. Peygamberimiz bunların sorularını cevapladı. Bir iki hususta bunlar direndiler ve vazgeçmediler. Onlardan biri Hazreti İsa Aleyhisselam'ın İbnullah olduğu, Allah'ın oğlu olduğu konusu ve böylece Peygamberimizin önünde o hak vahiy karşısında, hak bilgi karşısında baş eğecekleri yerde kendi inatlarında ve kendi yanlışlarında ısrarcı oldular. Bunun üzerine Peygamberimiz bunları mübaheleye davet etti. Madem böyle düşünüyorsunuz, Hz. İsa da ilahlık makamına ermişse gelin karşılıklı nifrinleşelim, mübahele edelim, beddua edelim. Bunlar kabul ettiler ve kabul ettikten sonra kendi aralarında istişare ettiler. Hristiyanların başındaki olan Oskof şöyle bir cümle söyledi. Yarın eğer Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyh böyle teşrifatla, gösterişle meydana gelirse bilin ki bu peygamber değil. Ancak çok sade, mütevazi bir halde gelirse ki peygamberlerin ahlakı budur, o zaman bilmemiz gerekiyor ki bu peygamberdir ve mübaheleden, nifrinleşmekten çekilmemiz gerekiyor.
Ertesi gün oldu. MÜBAHALE noktası belirlenen o mekan ki bugün orada bir cami yapılmış Mescidül İcabe adına ve Medine'nin içerisine dahil olmuş. Oraya geldiler. Önce Hristiyan grubu gelmişti. Sonra da Peygamberimiz sade bir aile yapısıyla buraya hareket ettikleri zaman bu grup sordu. Bunlar kimdi? Necran grubuna dediler ki işte öndeki Muhammed'in kendisini biliyorsunuz sallallahu aleyhi ve aleyh. Genç olan onun damadı ve halifesi olduğunu ilan ettiği Ebu Talib'in oğlu Ali'dir. Diğeri kızıdır ve Hazreti Fatıma'dır. O iki tanesi de o torunlarıdır, Hasan ve Hüseyin'dir. Bu sahneyi gören Hristiyan grubun başkanı döndü, dedi ki kesin olarak biz mübaheleden çekilmemiz gerekiyor. Ben bir grup görüyorum ki eğer bunlar dua etseler bir dağın yerinden silinip atılmasına Allah o dağı kökünden kazıyıp atar ve bunlar bu dualarıyla gerçekten bir dua etseler yer küresinde bir Hristiyan bile baki kalmaz. Tabi bunun üzerine bundan çekildiler ve Peygamberimiz bunun üzerine şunu buyurdu. Andolsun Allah'ın zatına, eğer bunlar mübahelede baki kalsaydılar bu çöl bir ateş kütlesine dönecekti onlar için. Onlar için bir azap olacaktı ve onlardan bu manada bir tanesi baki bile kalmayacaktı. Evet, çok önemli bir konudur. Bu konu her şeyden önce Kur'an mehverli, Kur'an merkezli bir konudur. Ali İmran suresi 61. ayeti kerime bu konuya değinmiş ve Sünni ve Şia kaynakları onlarca hadis, yüzlerce hadis bu önemli konuyu çok farklı açılardan analiz etmiş, tahlil etmiş, ortaya koymuş. Ayet-i kerimede şöyle geçer. Buyuruyor ki: "Femen hacceke fihi min ba'di ma ca'eke minel ilm fekul teala." Peygamber, sana gelen bu hakikattan sonra eğer bunlar burada direniyorsa o zaman bunları davet et mübaheleye. Mübaheleye davet ettiğin zaman de ki biz çocuklarımızı getireceğiz, siz de çocuklarınızı getirin. Biz kadınlarımızı getireceğiz, siz de kadınlarınızı getirin. Biz nefislerimizi getireceğiz, siz de nefislerinizi getirin. Sonra somme neptehil, sonra lanetleşelim. Yani sonra duayı ortaya koymuş olalım.
Fenec'el la'netallahi alel kazibin. Allah'ın laneti yalancıların üzerine olsun. Bu cümleyi ayet-i kerime net olarak ortaya koymaktadır. Ve bunlar işte bu sahneyi gördüler. Bu ayet-i kerime şunu göstermektedir. Peygamberimiz bu hak davasını yürütmekte ortakları, şerikleri olan Ehl-i Beyt'tir. Yani peygamberin hedefinin ve davasının gerçekleşmesinde onun Ehl-i Beyti peygamberle omuz omuza onunla beraber hareket etmektedir ve Allah böyle olmasını istemiş. Çünkü sahabenin mübaheleye dahil olmasına izin vermemiş. Sadece peygamberin ehli beytim diye tanıttığı, tarif ettiği bu ulvi şahsiyetler ve bu yüce makamlar peygamberle beraber bu noktaya gelmiş. Bu ayeti kerimede İmam Hasan, İmam Hüseyin peygamberin evlatları olarak İslam ümmetine tanıtılmıştı. İmam Ali ise makam olarak, manevi derece olarak peygamberin nefsi olarak anılmış ve tanıtılmıştı. Enfusena ve enfusekum, peygamberin canı olarak, nefsi olarak oraya gelen İmam Ali aleyhisselam olmuştu. Evet, bunun kendisi de şunu göstermektedir ki din kimlerin üzerinde, kimlerin omuzlarında ve kimin dilinde tanınması gerekiyor. Biz de İslam toplumu olarak bu konuya doğrudan hassasiyet göstermemiz gerekiyor. MÜBAHALE Ehl-i Beyt'in hakkaniyetinin açık karinesi, nişanesi, senedidir. Onun kesin tapusudur ve hiçbir zaman Ehl-i Beyt'in üstünlüğünü, onların peygamberle dava noktasında ortak olduklarının kanıtıdır. Hiçbir zaman bunun da inkarı mümkün olmayacak. Çünkü bu ayet Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran 61'de yerini almış. Rabbim bizi hak cephesinde olanlardan karar kılsın. Tabii konunun detayları çoktur. MÜBAHALE sadece Hristiyanlarla Peygamberimiz arasında olmamış. Yahudilerle Peygamberimiz aynı mübahaleye onları davet etmiş. Onlara da sınırlı değil, bir asıra da sınırlı değil. Her asırda olabilir. Biz de peygamber cephesinde, peygamberin getirdiği değerlere iman edip mümin insanlar olarak her alanda hem ilmi olarak yeri gelirse MÜBAHALE hareketimizle dinimizi ve değerlerimizi ve yolumuzu savunmamız gerekiyor. Allah bizi peygamber ve âli peygamberden ayrı salmasın.